Sevgili birinci sınıflar merhaba. Birinci sınıflarda bugün nesnelerin geometrisini işleyeceğiz. Bakalım nesneleri sizlere birlikte, sizlerle birlikte benim de eksik taraflarım varsa sizlerle birlikte öğrenmiş olacağız. Evet, yavaştan şöyle tanımlamaya bakacak olursak, nesnelerin geometrisinde geometrik cisimler başlığımız var. Geometrik cisimler, bakın. Geometrik cisimler. Evet, burada bilgi ne diyor? Bilgiyi okuyalım. Bilgiyi okuyalım. Köşeleri, yüzeyleri ve ayrıtları olan varlıklara geometrik cisim denir. Burada biraz aşağı inelim. Köşe neresi, ayrıt neresi, yüzey neresi gibi. Bakın, şimdi buradan gösterecek olursak, bir saniye bir tık küçültebilirim. Şöyle yapınca şunu bir tık küçültelim. Şimdi aynı sayfada olmasını istiyorum hepsinin. Evet, ekran karalamayı kapatayım. Evet, anlık bir ekranla alakalı. Evet, karalamayı tabii ben silemiyorum. Şöyle yapayım. Evet, şimdi sildik. Evet, bakın biraz önce ne demiştik? Ayrıt dedik yukarıda. Köşeleri var dedik. Düz yüzeyleri var dedik. Bunların ne olduğunu şimdi burada göstereceğiz. Bakın köşeleri dedik. Bakın şöyle karşımızdaki karşımızdaki cisme baktığımız zaman bakın şurası köşesi. Gördünüz mü? Şöyle köşesi var. Hani der, deriz ya hep. İşte köşeyi dönünce mesela bir ev olduğu zaman şöyle bir ev olduğu zaman ev olduğu zaman evin köşesi diyorsak şurası mesela. Şurayı döndüğümüz zaman işte bir sokak olsun. Sokaktan buraya dönecek olursanız sokağın köşesi. Bakın uç noktaları.
Bunu bir kutu gibi düşünürseniz, evde boş bir kutu düşünün. Boş bir koli. Bakın boş bir kolinin buralar köşeleri. Peki <clears throat> düz yüzeyi dediğimiz yer düz olan kısımları. Bakın evde bir koli düşünün. Mesela bir kitap. Bu kitabın yüzeyi burası. Bakın burası yüzeyi. Bakın burada köşesi. Kitap attığınız zaman yuvarlanamaz. Değil mi? Yuvarlanamaz. Burada üç tane özelliğini söylemiş oluyoruz. Evet. Asar el kaldırdı. Asaf. Evet Asaf, sana söz hakkı verelim bakalım. Asaf el kaldırdı. Asaf'ı göremedim. Hemen bakıyorum Asaf. Evet Asaf, şimdi sana söz hakkı veriyorum. Evet verdim. Sesini açabilirsin. Ama evet Asaf, seni dinliyorum. Evet, sesin gelmiyor. Şu anda mikrofonun açık.
Derse git çabuk, tamam mı?
Evet, Asaf yanlışlıkla bastı o zaman. Evet. Şimdi normal devam ediyoruz. Evet, dediğim gibi şu anda köşeyi söyledik, düz yüzeyi söyledik ve yuvarlanamadığını söyledik. Gelelim şimdi devam ediyoruz. Bakın şimdi karşımızda bir tane yuvarlak bir cisim var. Bu cismin özellikleri nelermiş bir bakalım. Bakın köşesi var mı buradaki gibi? Köşesi yok. Demek ki bunun köşesi yok. Biz buna silindir diyoruz. Silindirin köşesi yok. Düz yüzeyi var mı? Evet, yan bölümlerin olduğu yer şurası düz yüzey olarak söyleyebiliriz. Peki yuvarlanabilir mi? Yuvarlanabilir. Evet, gelelim iPhone kullanıcısına verelim. Söz hakkı verelim bakalım. Birlikte devam edelim. Evet, bir sonrakini birlikte yapalım. Evet, ses açtım. Evet, dinliyoruz. Evet, ses hakkı verdim. Yine yanlışlıkla basılmış o zaman parmak. Ben devam edeyim. Evet, gelelim. Bakın burada bir basketbol topu mu dersiniz, dünya mı dersiniz? Bir cisim daha var. Bu cisimle alakalı Köşesi var mı? Bakın herhangi bir köşesi yok. Köşenin haricinde düz yüzeyleri baktığınız zaman herhangi bir düz yüzeyi yok. Çünkü top şeklinde ya da dünya şeklinde diyebiliriz. Yuvarlanabilir mi? Evet, yuvarlanabilir. Bir futbol topu düşünün. Futbol topu e, nasıl yuvarlanabiliyorsa aynı şekilde yuvarlanabilir. Evet, sohbet kısmından yazabilirsiniz. Muhtemelen eller yanlışlıkla kaldırılıyor. Sohbet kısmından yazarsanız, sohbet kısmından e, elle alakalı kaldırmayı söz hakkı istediğiniz zaman sohbet kısmından vereyim. Evet, aşağıdaki geometrik cisimleri özellikleri ile eşleştirelim. Şimdi, evet burada kim e, burada kim e, söz hakkı istiyor? Yazabilirseniz oradan cevaplayalım. Evet, isteyen yok. O zaman devam ediyorum. Aşağıdaki geometrik cisimleri isterim denildi. Evet, Zoom kullanıcısı için vereyim. Fatma Zehra da istemiş galiba. Fatma Zehra, evet ses verelim. Ben de bu esnada ışığı açayım. Evet, Fatma Zehra ses hakkı verdim. Konuşabilirsin. Evet Fatma Zehra, sesim geliyor mu?
Evet, geliyor.
Evet, birlikte yapalım mı? Haydi bakalım. Evet.
Şimdi bu bu şekil e, öncelikle çarpılamaz, e, yuvarlanamaz.
Evet, çarpılamaz, yuvarlanamaz. Kesinlikle doğru. Yuvarlanamaz. Evet. Evet, başka? Köşeleri var mı? Kapatmış mıydın sesi? Sesim geliyor mu? Evet, benim sesim geliyor ama sen sesi kapattığın için tekrardan bağlanamıyoruz. Evet, şu şeklimiz yuvarlanabilir. Bu şeklimiz yuvarlanabilir. Evet, bakalım yine başka nelerimiz var. Şekillere devam edelim. Ekranı önce bir sileyim.
Bakın yine bir kutu, evdeki bir koli gibi köşeleri var. O zaman köşeleri vara işaretleyebiliriz. Düz zemini, bakın yanlarda düz yüzeyi var. Düz yüzeyi var, yukarıda kaldı muhtemelen. Yuvarlanmayla alakalı yuvarlanamaz. Bu şekilde yapabiliriz. Birinci sınıf. Şu anda birinci sınıf. Evet. Buraya kadar probleminiz var mı çocuklar? Yazabilirseniz. Yok. Tamam. Devam ediyoruz. Bir sonraki sayfaya geçtik. Aşağıdaki geometrik cisimlere benzeyen, pardon, yukarıda, en yukarıdan başlayalım. Aşağıdaki geometrik cisimlere benzeyen nesnelerden köşesi olanları kutucuğun içerisine alınız. Tamam. Köşesi hangilerinin var? Evet, ses hakkı ben söyleyebilirim demiş Zoom kullanıcısı. Bakıyorum Zoom kullanıcısına hemen bir söz hakkı vereyim. Evet. Ses izni verdim. Konuşabilirsin.
Söyle. Köşeli.
Evet.
Buzdolabı. Ondan
Bir saniye. Sakin. Yavaş yavaş. Köşesi olan buzdolabının bir köşesi var. Evet, köşeleri var. Doğru.
orada küpe benzeyen bir şey var herhalde, o oyuncak.
<laughs> Küpe benzeyen bir şey var. Bu boş koli de diyebiliriz. Evet, doğru.
Bir de masa.
Bir de masa. Evet, teşekkür ediyorum. Evet. Bir sonraki için başka söylemek isteyen var mı? Bir sonrasına geçiyoruz. iPhone kullanıcı şeklinde gözükmüş. Evet, bakalım kimler el kaldırmış. El kaldıranlardan. Evet, İsmail Ayaz da el kaldırmış. Evet, İsmail'e de söz hakkı verelim. İsmail, mikrofonunu açtım. Ya da şöyle yapalım. Nasıl olsa sayımız az. Tamam mı? El kaldıranlara ben konuşun diyeyim. Olur mu? Ben ayarı şuradan hemen değiştiriyorum. Tamam mı? Mikrofonunuzu açmayın. Benim mikrofonumu açın dediğim açsın. Olur mu? Şimdi mikrofon ayarını açmayı hemen ben size izin veriyorum. Bundan sonra isteyen mikrofonunu açabilecek ama ben söylediğim kişi açsın. Evet. Şimdi örneğin İsmail açsın. Evet İsmail. Sesim geliyor mu?
Evet öğretmenim.
Evet.
Şimdi öğretmenim, buradaki cisimlerden çadır olanın
Yuvarlanabilir mi?
Hayır hocam, yuvarlanamaz.
Değil. Bu neymiş? Beyzbol topu gibi bu.
Yuvarlanamaz hocam çünkü o daire olduğu için.
Evet. Bu.
Yuvarlanabilir hocam. Bu da silindir.
Sel silindir. Süpersin. Bu.
Aa, bu dikdörtgen yuvarlanamaz.
Evet. Buradaki küp.
Buradaki buz küpleri de yuvarlanamaz.
Evet. Teşekkür ediyorum. Evet. Sıradaki başka isteyenler mesaj kısmından yazıyor. Ben onları görüyorum. Oradan cevap vereceğim. Evet. Kapatabiliriz sesimizi. Bir sonraki soruya geçtim. Evet. Asaf. Asaf sen konuşabilirsin şimdilik. Asaf'tan sonra da iPhone yazan kullanıcıya vereceğim. Evet Asaf, konuşabiliriz. Evet Asaf, sesin gelmedi. Sen mikrofonu açabilirsin. Şu an herkese izin verdim. Asaf'tan ses gelmediğine göre iPhone kullanıcısı. Evet.
Ben.
Ses gelmiyor bakın, anlatmaya devam edeceğim. Yok mu başka?
Öğretmenim ben anlatabilir miyim?
Evet, kimsin? Anlat bakalım.
Söyle. Hedefini söyle.
İsim alabilir miyim? İsim alabilir miyim? Kimle görüştüm? Sesin gelmiyor.
Ee, şey hmm,
Yok.
Birlikte çözeceğiz zaten. Ben kimle görüşüyorum?
Yiğit Eymen.
Yi- Yiğit Eymen.
Evet.
Beraber çözelim. Aşağıdaki geometrik cisme benzeyen nesnelerden aynı özelliğe sahip olanları ok çizerek <coughs> işaretleyelim diyor. Tamam, birbiriyle aynı özelliğe sahip olanları işaretleyeceğiz.
Hediye
Şimdi ben de sana yardım edeceğim. Evet, şimdi köşesi olanlara bakarsak aynı pardon aynı geometrik özellik diyor.
Yapmayın.
Mesela bu çadıra benzeyen hangisi var?
çadır çadırla şey em, takvim.
Takvim benziyor. Evet, süpersin. Çadıra takvim benziyor.
Öğretmen yapacağım.
Evet, bu şekle benzeyen
Ne?
Çamaşır makinesi.
Çamaşır makinesi. Evet, süpersin. Evet, bir hediye sürpriz kutumuz var.
Zarla benziyor.
Zarla benziyor. Evet. Burada bir ne bu? Ee, dondurma külahı.
Dondurma külahı.
Evet, dondurma külahı neyle benziyor?
Şapka.
Şapka, şapkayla benziyor.
Şapka.
Evet, burada bir teneke.
Konserve.
Konserve tenekesi. Evet.
O da pille benziyor.
O da pille benziyor. Evet, başka başka kalmadı ya. <laughs> Hepsi bitti. Evet, teşekkür ediyorum bilgilerin için.
<laughs>
Değerli vaktini ayırdığın için teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Evet. Anlamayan varsa yazabilir çocuklar. Şimdi gelelim şöyle birazcık ekranı burada küçülteceğim görebilelim diye. Hangisi nereye geliyor diye. Ekranın tamamını görmemiz lazım. Evet, bunda yardımcı olacak kimse var mı? Tek tek gidebiliriz.
Ben.
Evet, isim?
Öğretmenim ben olsun. Ama bana dediniz.
İsmin ne? İkisi, burada herkese yaptıracağım sırayla.
Hocam.
Evet, hocam diyeni bakın şöyle şöyle yapalım mı?
Öğretmenim bana az önce dediniz.
Tamam, şöyle yapalım mı? Siz bana mesaj kısmından yazın. Ben yaparım diyenleri yazın. Oradan ben isimleri tek tek söyleyeyim, o konuşsun. Tamam mı? Mesaj kısmından ben yazarım diye söyleyin. Tamam. Aşağıdaki nesnelerin hangi geometrik cisme benzediğini harfleri yazarak eşleştiriniz. Evet. Şimdi Zoom kullanıcısına biraz önce vermiştim. Başka iPhone'a da verdim. Asaf'a verdim. Gözde'ye vermedim galiba, değil mi? Evet Gözde.
Gözde geldi gözde.
Evet Gözde merhaba.
Gözde.
Öğretmenim ilaç kutusu.
Şimdi sesin gelmiyor. Seste bir kopukluk var. Evet, o zaman Ömer diyelim. Ömer. Sesim geliyor mu?
Merhaba hocam.
Merhaba Ömer, nasılsın?
İyiyim hocam.
Ömer şimdi hangisiyle eşleşiyor?
Hocam,
Birinci.
öğretmenim külah aşağıdaki üçgen gibi.
Hayır, şu mesela ben şu an işaretledim ya. R harfi olan bu hangisiyle eşleşiyor görebiliyor musun?
Görebiliyorum hocam.
Sağ tarafta kaçıncı üstten? Sağ tarafta kaçıncı?
İkinci. Öğretmenim ikinci.
Üstten ikinci. Burası. O zaman o zaman buraya biz R yazıyoruz. Tamam. Teşekkür ediyorum Ömer'im. Evet, Asaf'ta sıra. Asaf şimdi ikinci sıradaki külah.
Söyle, cevap ver.
Evet Asaf, sendeyiz.
Oğlum, cevap ver. Oğlum cevap bekliyor.
He, şey yok, heyecan yok Asaf'cığım. Buradayız, sakin.
Oğlum hangisi?
Külah neyle benziyor? Ben sana yardımcı olayım mı?
Üçgen.
Efendim?
Üçgen.
Şurada, şuradan yukarıdan aşağıya doğru yaparsak yukarıda mı aşağıda mı?
Bakayım. Hangisi?
Aşağıda.
En aşağıdaki olabilir mi ki acaba?
Evet. Cevap ver.
Değil mi? Evet. Buraya da A harfini bakın. Yanında A harfi var. Aşağıya A harfini koyuyoruz. Tamam mı? Kitaplarla ilgili, bunlarla alakalı da kitaplarınız geldiği zaman evdeyken bunları bu şekilde yapmanızı istiyorum. Tamam mı?
Tamam.
Kendinizi kontrol ederek. Evet. Fatma Zehra yazmış. Fatma Zehra'ya şimdi konuşalım. Evet Fatmacığım, sıra sende.
Bir şey yok. Rahatça cevap verebilirsin. Biliyorsun.
Var küpe benziyor.
Bakın size cevap.
Zar küpe benziyor. Evet süpersin.
Tamam.
Zar küpe benziyor ve P harfi var. Karşıda küpe benzeyen yukarıdan kaçıncı?
Önce.
En üstteki.
En üstteki, en üsttekine gidiyorum, işaretliyorum.
Altı, bir.
Burada P harfi olduğu için P harfini içine yazıyorum.
Evet. Tamam.
Anladınız mı? Evet. Başka en son tekrarındaki, evet, iPhone kullanıcısı. iPhone yazan.
Öğretmenim şimdi
Evet. Harfler gözükmüyor mu? Biraz büyütelim o zaman. Büyüteceğim ama büyütürsem de
Kırmızısında
şimdi şu
ne?
ekranı tam göremeyeceksiniz.
Farklı.
Şöyle yapayım.
bir tane küp gibi falan bir şey var orada. O
Hocam mı dedim?
Şimdi bakın, harfler önemli değil. Harfleri ben söylerim. Burada ne var? Şu ne?
Z harfiyle başlıyor.
Z harfiyle başlıyor.
Hocam.
Takvim değil mi?
Evet.
Farklı.
Karşı tarafında nerede o?
O yanındakine gidecek.
Karşıya gidecek ve Z harfi.
Sıra benziyor hocam.
Evet.
Evet. Şimdi sıra geldi. İzin vermedim. Bilal'a izin vermemişiz. Evet Bilal'cim, sıra sende. Evet Bilal, sesim geliyor mu?
Evet.
Evet Bilal'cim, sıra sende.
Bir de şey benziyor.
Neye benziyor? Sağ taraftan.
E, yukarı, yukarıya benziyor.
Hocasına
Yukarı şuna mı benziyor?
Bina
Evet.
Ne?
Evet, oraya benziyor. Buranın harfi I ise oranın harfi de I.
Oğlum,
Evet, son kaldı. Son kim seslenmek ister? Fatma Zehra'yı gördüm bir de. Fatma Zehra, son sıra sende.
Ee, bu peçetelik e, mavi.
Tamam.
o kadar kaldım.
Sesli malzeme gibi.
Evet, mavi peçeteliğe benziyor.
Hocam silindir.
Silindir, evet. Silindir, yuvarlak peçete, havlu peçete diğer tarafta silindire benziyor.
Tamam, bekle. İkinci soru.
Evet, şimdi o zaman burayı siliyorum. Evet, geometrik cisimlere küçük bir giriş yapmış olduk. Geometrik cisimlerle alakalı burayla devamını yapacağız. Derse devam edelim mi, istiyor musunuz?
Evet.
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 Hadi o zaman bir sayfa.
Evet hocam, çok seviyorum.
Evet.
Hadi bir sayfa daha gidelim o zaman. Madem derse devam etmek istediniz.
Yes.
Sizi kırmayacağım. Bir sayfa daha işleyeceğim, sonra bitireceğim. Evet. Şimdi ne demiş bir bakalım. Aşağıdaki ifadeleri verilen geometrik yapılara göre doğru ya da yanlış olarak değerlendiriniz demiş.
Hangileri doğru yapılmış, hangileri yanlış?
Hangileri doğru? Aşağıdaki yazıların hangisi doğru, hangisi yanlış? Onu
Ha?
Cevap ver.
bir saniye. Bir saniye daha bekliyoruz.
Evet.
Bir saniye.
Kebap içinde.
Evet.
Şey içinde.
Şimdi bakalım.
O sonuncusu.
Hepsi almadığı için mecburen bu şekilde yapıyorum.
Başka bu
Bakın. Ne diyor? Yukarıdaki yapılarda on beş tane geometrik cisim vardır.
deme.
Sayalım mı? Evet, kim saymak istiyor? Kimle başlayalım?
Ben. Ben.
Evet, yazı olarak yazıyorsunuz. Ben isminizi söylüyorum mesaj ekranından. Evet, Fatma Zehra'da kalmışmış en son. Evet, Fatma Zehra. Ardından Bilal'le yine devam edeceğiz. Fatma Zehra birlikte sayalım. Burada mısın?
Evet, buradayım.
Evet. Bu nedir? Öncelikle ne olduğunu söyle, ben de yanında devam edeyim. Neye benziyor?
Bu küreye benziyor.
Küreye benziyor bir. Evet, bu.
Parmağım yok. Olur.
Küpe benziyor iki. Üç. Burada üç, bu tek bir taneymiş. Burada bir tane de küpe benziyor dört. Devam ediyorum. Burada küçük var. beş, altı, yedi.
Sile-
Hatta büyüterek sayalım seninle. Büyüterek sayalım ki gözünden kaçmasın.
Evet, kalem alacağım. Evet, birlikte şimdi tekrar sayıyoruz Fatma.
Vallahi.
Evet, bu bir dedik. iki, üç, dört.
Evet. iki, üç,
Şurada en yukarıda var bir tane küçük beş.
beş, orası altı,
Say, devam et. Evet.
Yedi.
Evet. sekiz, dokuz, on, on bir,
dokuz, on,
Bir, on iki, on üç,
on iki, on üç, on dört, on beş tane şekil var.
on dört, on beş,
Evet, süpersiniz. Aferin size. Okulda da bu kadar ayrıntılı görmüş müydünüz? Cisimlerin on iki tanesinin köşesi yoktur. on iki tanesinin köşesi yoktur diyor.
Hangisinin köşesi?
Köşesi olmayanları, köşesi olmayanları sayalım.
Hangisinin köşesi?
on iki tane köşesi yoktur diyor. bir, köşesi yok.
bir, iki, üç,
iki, üç, dört,
İki.
dört, beş, altı,
beş, altı, yedi,
Altı, yedi,
yedi,
sekiz
sekiz,
sekiz, dokuz.
sekiz, dokuz.
dokuz. Evet.
Bunların köşesi yok.
tane var.
Doğru. dokuz tanesinin köşesi yok. Soru kaç tane demiş? on iki tanesinin demiş.
On iki.
O zaman yanlış. Bakın birinci doğruydu. Birincinin yanına doğru yazacaktık. Nerede? Doğru yazacağımız kısım. Evet. Kitaplarınız geldiği zaman bunları da aynı şekilde yapıyorsunuz.
Hı?
Tamam mı? Doğru. İkinci yanlış. Yanlışın y'si. Evet. Devam ediyoruz şimdi.
Durur ya.
beş numaradaki cisim düz olmayan yerlerde duramaz. beş numaradaki cisim nerede?
Hocam hocam. Hocam.
Evet bu. Evet.
Doğru.
Doğru değil mi? Yan olursa, çapraz olursa aşağıya doğru gider.
Evet.
Hocam doğru.
Doğru.
Çapraz olursa aşağı doğru yuvarlanır.
Evet doğru. Bir numaralı yapıda bütün cisimler köşelidir. Bir numaraya baktım.
Hayır.
Bütün cisimler köşeli demiş.
Hayır öğretmenim yanlış.
Hayır, yuvarlak köşeli değil.
Yanlış.
Evet yanlış. Süpersiniz. Devam ediyorum.
Yanlış oldu zaten öğretmenim belli ki.
İki numara.
Çünkü yukarıdakinin en köşesi yok.
Evet, iki numaralı iki numaralı yapıdaki cisimlerin hiçbirinin köşesi yoktur. İki numaraya gidiyorum. Hiçbirinin köşesi yoktur diyor.
Doğru.
Doğru.
Doğru öğretmenim.
Hep hepsi daire.
Doğru.
Hocam doğru.
Çünkü hepsi yuvarlanabilir.
Evet doğru.
O yüzden köşesi yok.
Evet.
Evet. üç ve dört numaralı üç üç ve dört numaralı yapıda, evet biraz sessiz olalım.
Tamam, belki meşgul, belki müsait olur. Olur mu?
üç ve dört numaralı yapıda üçer tane cisim var. üç ve dört numaraya gidiyorum. Bakın dörtte bir, iki, üç tane ama üçte bir, iki
Bir, hayır.
Yanlış.
tane.
O zaman yanlış. Evet. Hüseyin Türkdön ben demiş. Son kısmı da Hüseyin sana yaptıralım. Çünkü sana hiç söz hakkı vermemiş olduk. Evet. Hüseyin bunu da sen cevapla. Dört numaralı yapıda hep köşesi olan cisimler vardır. Hüseyin sesim geliyor mu?
Evet. Yukarı bakabilir miyim?
Evet Hüseyin. Dört numaralı yapıda hep köşesi olan cisimler vardır diyor. Bunu da sen cevapla. Doğru mu yanlış mı Hüseyin?
Hocam doğru.
Doğru. Hep köşesi olan cisimler var.
Doğru.
Evet. Aferin size. Tebrik ediyorum. Geometrik cisimlerle alakalı yol almış olduk. Katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Ben zaten biliyordum ki.
Şimdilik dersi burada durduruyorum.